Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine şu eskilerden boncuklu bir tığ oyası modelim var, onu anlatacağım. Bunu da Bursa'dan kız kardeşimden getirdim. Bu da çok eski arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Şöyle boncuğumu ipime dizdim, hazırladım arkadaşlar. Şöyle bir 6 tane zincir çekeceğim evvela. Şöyle en uçtakine batacağım. Bağlayacağım, halka oluşturacağım. Şimdi bir tane zincir, iki tane, yo evvela şu oluşturduğumuz halkamızın içine bir tane batacağım. İki tane boncuğumu aldım, bağladım. Boncuklarımı bu tarafa aldım. Şöyle aynı yere battım. Bir tane daha aynı yere batacağım. Şimdi 4 tane boncuğumu alacağım. Bağladım. Şöyle bu tarafa aldım. Aynı yere battım. Bir tane daha aynı yere batacağım. Şimdi bir tane boncuğumu alacağım. Şöyle çok küçük bir örümcek yapacağım. Şöyle çevireceğim. Örümceğimin boncuklu değil, diğer kalan iki ipimi batacağım. Şimdi 6 tane boncuğumu tek tek buraya yapacağım. Boncuğumu bağladım. Bu tarafa aldım. Tığımın üzerine ip falan almadan bağladım. İkinci boncuğumu aldım. Bağladım. Aynı yere battım. Şimdi üçüncü boncuğu aldım. Boncukları hep bu tarafa alacağız arkadaşlar. Şöyle battım. Şimdi dördüncü boncuğumu aldım. Bağladım. Battım. Beşinci boncuğu. Altıncı boncuk. Onu da yine aynı yere Onu da aynı yere yaptım. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bir tane boncuğumu alacağım. Yine küçük bir örümcek yapacağım. Şu 4 tane boncuğumun araya batacağım. Bu oyamız iki sırada bitecek arkadaşlar. Bir böyle, bir de üzerinin zinciri var. Şimdi 5 tane zincir çekeceğim. Yine aynı 4 tane boncuğumun ikili arasına batmıştım. Yine aynı yere battım, halka oluşturdum. Bir tane zincir. Şimdi oluşturduğumuz halkanın içine bir tane ipsiz dolgu, iki tane boncuğumu alacağım. Bağladım. Boncuklarımı bu tarafa aldım. Halkamın içine battım. Bir tane daha. Şimdi 4 tane boncuğumu alacağım. Bağladım. Boncuklarımı bu tarafa aldım. Aynı yere battım. Bir tane daha. Şimdi yine tek bir boncuk alacağım. Şöyle çok küçük bir örümcek yapacağım. Çevireceğim. Bir tane zincir. Şu boncuğum duracak. Araya bir tane dolgu yapacağım. Bir boncuğumu aldım, çevirdim, bağladım. İkinciyi, üçüncü, dördüncü, beşinci boncuğu ve altıncı, sonuncu boncuğumu da aynı yere yapacağım. Şimdi bir boncuk daha alacağım.
Çok küçük bir örümcek yapacağım. Şu 4 tane boncuğumuzu 2 ayıracağız. Bağlayacağız. Şimdi 5 tane zincir aynı yere batacağız. Şöyle çevirdim. Bir tane zincir oluşturduğumuz halkamın içine boş battım. 2 tane boncuğumu aldım. Bağladım. Aynı halkanın içine battım. Bir tane daha. Şimdi 4 boncuğumu aldım. Bağladım. Bu tarafa aldım. Bir tane daha. Şimdi bir tane örümcek yapacağız bir boncukla. Şöyle çevirdim. Bir zincir. Bir tane boş battım. Biraz boncuk alacağım. Şimdi yine buraya 6 tane boncuğumuzu bağlayacağım. İkinci boncuğum. Üçüncü, 4, 5 ve 6. Şimdi küçük bir örümcek ve yaptığımız dörtlü boncuğun araya battık. Yine 5 tane zincir, aynı dörtlü boncuğun araya. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Biraz ilerleteceğim. Şöyle biraz ilerlettim arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Şimdi üzerine zincir yapalım. Şöyle boş bir örümcek yapacağım. Dörtlü boncuğun araya batacağım. Şimdi zincir yapalım. Evvela 7 zincir çektim ama fazla geldi. 5 zincire düşürdüm. Şu ikili boncuğumun araya batacağım.
Yapamadım bir türlü. Şimdi burayı, mesafeyi hesaplayalım. 6 tane zincir yaptım. Galiba 5 zincirle devam edeceğim. Ama siz elinizin ayarına göre zincirinizi ayarlayın. Eliniz sıksa daha az zincir çekin. Eliniz bolsa daha fazla çekmeniz gerek. Zincirimi de tamamlayayım. Size göstereyim. Evet arkadaşlar, bitirdim. Şöyle bir tülbenti bol sabunlayıp bunu da arasına koyup ütülerseniz çok da güzel duracaktır. Ben çok beğendim arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Bu eski iplerden olduğu için bu eski ipler arkadaşlar sıcakta kıvrılıyordu. Bu iplerin öyle bir şeyi yok. Bu ütülenince çok daha güzel duracak. Şöyle yakından da göstereceğim. Ben çok beğendim. Devam edebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yapmanızı rica ediyorum. Takıldığınız yerlerde olursa lütfen bana mesajla ulaşın. Çok güzel. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.